Karadelikler, devasa yıldızların evriminde son aşamada meydana gelir. Bir yıldızın ömrü boyunca nükleer füzyon reaksiyonları sayesinde enerji üretir. Ancak, yıldızın yakıtı tükendiğinde, dış katmanları patlar ve çekirdeği sıkışır. Eğer yıldızın kütlesi yeterince büyükse, bu sıkışma o kadar yoğun olur ki, iç çekirdek bir kara delik oluşturur. Bu çekirdek, aşırı yoğunluğu nedeniyle yerçekimi alanı olağanüstü derecede güçlüdür. Kara deliklerin en dikkat çekici özelliği, kendilerini çevreleyen her şeyi, hatta ışığı bile, içlerine çekmeleridir. Bu nedenle, kara delikler dışarıdan görülemez. Onların varlığı, etraflarındaki maddeye olan bu yoğun çekim etkisiyle anlaşılabilir. Kara deliklerin oluşumu, evrenin doğasını anlamamız için kritik bir rol oynar. Onları anlamak, uzay ve gökbilimindeki temel sorulara cevap bulmamıza yardımcı olur.